Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Nerede çıktınız? Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Bugün sizlerle EFFOTBAL iki bin yirmi altı mobilde pas iptali geldi arkadaşlar. Pas iptali nasıl yapılır onu göstereceğim. Videoya geçmeden önce sizden ricam videoyu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Laf uzatmadan hemen videomuza geçelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar serbest antrenman maçı açtım. Hemen şöyle buradan göstereyim size arkadaşlar. Şöyle basılı tuttuk arkadaşlar. Uzak mesela yakın mesafede olmuyor. Fakat uzak mesafede fake'imiz oluyor arkadaşlar. Size hemen nasıl göstereyim. Bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar. Joystick'e basacağız arkadaşlar iki kere. Pasa bastığımızda iki kere joystick'e basacağız ve bir kere pasa basacağız. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yine anlatayım size. Böyle pasa basılı tuttuk mu iki kere joystick'e basacağız. Sadece joystick'e basmak. Öyle işte arkadaşlar. Bakın öyle şut iptali de yaptık. Şöyle yapıp görüyorsunuz arkadaşlar. Joystick bir sağa bir sola, yani sağ alt her yere gidiyor. Şut iptali de şöyle bir şey arkadaşlar. Şu şekilde. Yani nereye yapsanız oraya gidiyor. Böyle vuralım. Video bu kadardı arkadaşlar. Umarım işinize de yarar arkadaşlar. Sizden ricam bu videoya bir beğeni yağmuru yapalım arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.